Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bu videomuzda tavanda üç kablo yani komütatör tesisatı var ise, avizenizde de bu şekilde şeffaf üç tane kablonuz var ise bu avizemizi tavana nasıl bağlamamız gerekiyor? Onu hemen sizlere tarif edelim. Şimdi tavanda bu şekilde üçlü kablonuz var ise tesisatın komütatör tesisatı yani ikili duvarda ikili anahtarınızın olduğunu gösterir. Bu şekilde avizenizde üç tane kablo var ise bu da avizenizin çoklu ampule sahip bir avize olduğunu gösterir. Bunu bağlamak için sağlam çalışır bir kontrol kaleminiz olması gerekiyor. Elektrikten anlamayan arkadaşların da uğraşmamasını tavsiye ediyoruz. Çünkü elektrik tehlikelidir. Kontrol kalemi ile tavandaki faz bir, faz iki dediğimiz iki tane fazımızın tespit edilmesi gerekiyor. Kablo renklerine hiç takılmayın. Üçü de aynı renk olabilir. Veyahut bu şekilde ikisi değişik, bir tanesi değişik olabilir gibi kontrol kaleminiz ve ikili anahtarınız, komütatörünüz aç kapa yaparak size faz biri, faz ikiyi ve nötrü tespit etmenizi zaten sağlayacaktır. Sigortayı açabilirsiniz. Daha sonra dikkatli bir şekilde anahtara, anahtarın bir tanesine bastığımızda sadece bu kablolardan bir tanesinde faz görmemiz gerekiyor. Yani kontrol kalemimizin ışığının yanması gerekiyor. Diğerlerinde yanmaması gerekiyor. Anahtarın ikinci butonuna bastığımızda bu sefer diğer iki kablodan bir tanesinde yine faz görmemiz gerekiyor. Yani kontrol kalemimizin yanması gerekiyor. Diğer üçüncüde ise kontrol kaleminin yanmaması gerekiyor. O da nötrümüz demektir. Bu şekilde anahtarınızı aç kapa yaparak tespit edebilirsiniz. Fazları, iki fazın gelmesi gerekiyor. Anahtar aç kapa yaptıkça burada iki, iki tane fazın açılıp kapanması, yani gidip gelmesi gerekiyor. Yani kontrol kalemiyle açtık, gördük, kapattık. Buradaki fazın gitmesi gerekiyor. Açtık, faz geldi, kapattık. Buradaki fazın tekrar kesilmesi gerekiyor. Nötrde zaten herhangi bir faz belirtisi, kontrol kaleminin yanma belirtisi kesinlikle olmaması gerekiyor. Tesisatımız tamam demektir, tavan tesisatımız. Avizemize geldiğimizde avizeyi de bakın şu şekilde üç tane şeffaf kablomuz var ise böyle yan yana. Çok dikkat ediyorsunuz. Avizede de faz bir, faz iki ve nötr aynı şekilde vardır tavana bağlanması için. Yalnız bunların tespit edilmesi gerekiyor tabii ki. Bunları tespit ederken de kablolara şu şekilde bakıyoruz. Bakın şuraya ben şöyle bantladım. Şunu çıkartalım. Bakın şöyle ikisi birbirine yapışık. Bir tanesi ise bakın böyle tek gelmektedir. Bunu bu şekilde görürsünüz. Ne anlıyoruz? Şuradaki iki, iki tanesi bizim fazımız. Yani faz bir ve faz iki. Fakat yönü fark etmiyor. Böyle ya da böyle tavana, tavandaki fazlara takılabiliyor. Hiç fark etmiyor. Yani bunun yönü yok.
Bu da bizim nötrümüz olmuş oluyor. Peki bu kabloların üçü de birbirine bu şekilde yapışık ise o zaman ne yapacağız? Üçü de birbirine böyle yapışık şekilde ise kabloların bu renkleri siyah da olabilir, beyaz da olabilir. Yani kablo şeffaf olmayabilir de. Kablonuzda üçü birbirine yapışık ise kablonuzda bir kod vardır. Yani kodlu kablo dediğimiz kablonuzun kenarında göstereyim. Bakın şu şekilde siyah. Bakın diğer kabloda ise böyle bir kırmızı kod vardır. Buna kodlu kablo, buna kodlu kordon diyoruz. Kablonun kodu diyoruz. Yani kırmızı bu faz demek. Bu da nötr demek. Peki kablo böyle ise şeffaf, üçü birbirine yapışık. Dediğimiz gibi muhakkak bakın burada bir kod mevcut. Kırmızı var. Diğerinde ise yok. Bu kırmızılar böylelikle ne oluyor? Yan yana iki kırmızı ve bir tane bu şekilde kodsuz kablo olursa kodsuz olan kablo, yani kırmızı işareti olmayan kablo nötr oluyor muhakkak. Bu diğer kırmızı olan şu, şu şekilde alırsak bakın şöyle bir kablomuz olduğunu düşünürsek üçü de birbirine yapışık olursa şu şekilde bu ikisi faz bir, faz iki yönleri değişmiyor. Bu da nötr olmuş oluyor. Bu şekilde bağlıyoruz. Bağlantı şekline geçecek olursak bakın nötrden şöyle başlarsınız. Şu nötr kablomuz yukarıdaki enerjiyi kestikten sonra sigortanızı kapattıktan sonra tekrar kontrol edin. Emin olun. Yani tavanda elektrik olmasın. Çarpılmanıza sebep olabilir. Bulmuş olduğunuz fazların kesildiğine, elektriğin kesildiğine emin olun. Daha sonra şu şekilde bakın kablonuzu şöyle yaparsınız. Klemens varsa klemens, klemens yoksa zaten kabloları birbirine güzelce ekleyip üzerlerine bantlarsınız. Yani illa tavanda klemens olacak diye bir kayıt şart da yok. Bakın şöyle avizeden gelen tek başına olan kablomu nötre girdim. İyice sıkıştırdım. Hayat klemens yoksa ekimi yaptım. Faz bir, faz iki mi ya böyle ya da böyle. Hiçbir şey değişmez. İki şekilde de takabilirsiniz. Yine uçlarını böyle kıvırıp bakın şöyle U yaparsanız klemense daha güzel oturacaktır. Daha sağlam olacaktır. Ama ek yapacaksanız kabloyu güzelce açarsınız. Biraz daha uzun. Diğer kabloya güzelce ek yaparsınız. Ek videolarımız var. O videoları seyredebilirsiniz. Ek nasıl yapılır, bant nasıl yapılır videolarımız var. Linklerini atarım. Onlardan bakıp yapabilirsiniz. Bakın şöyle fazımın bir tanesini tavandan gelen herhangi bir faza taktım ve sıkıştırdım iyice. Şöyle çıkmadığından emin olursunuz. Diğerini de tavandan gelen diğer faza ve bu şekilde sıkıştırdım iyice. Bu bağlantıyı bu şekilde yaptıktan sonra komütatör tesisatınız varsa, düzgün çalışıyorsa anahtarın bir tanesini açtığınız zaman bir kısım ampulleriniz yanacak. Diğer anahtara bastığınız zaman da sönük olan diğer ampulleriniz yanacak ve avizeniz hep beraber bütün ampulleriniz avizeniz kaçlıysa yanmış olacak. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.